İyi günler. Ben Ufuk Duran, Fiat Aydın Poyraz Otomotiv'den. Sizlere bugün Egea Sedan ailemizdeki Easy artı Plus paket 1.4 benzinli motorlu aracımızı tanıtıyor olacağım. Easy pakette, yani başlangıç pakette aracımızda standart özellik olarak halojen farlarımız, gövde rengi ayna kapaklarımız, krom kapı kollarımız, iç tarafa girdiğimizde analog klima, USB giriş, 12 volt çakmaklık çıkış, 4 cam otomatiği, arka cam çocuk kilidimiz, Bluetooth telefon görüşme, 2 hava yastığı standart olarak sizlere sunulmakta. Plus paketle beraber sedan Easy aracımıza sis farı, krom sis çerçevesi ve Urban'a ait olan 16 inç stil kapak jant ilave oluyor. Plus paketle birlikte aracın iç donanımında 7 inç multimedya ekran, hız sabitleme grubum, deri direksiyon kaplama, deri vites topuzu kaplaması ve sesli komut özellikleriyle beraber daha konforlu bir kullanım alanı sunuyor. Egea Sedan araçlarımızda sizlerin hayatını kolaylaştırmak adına 520 litre bagaj hacmine sahip bagajımızda gayet kullanışlı ve konforlu yolculuklar sunmaktayız.